Ten, dix.
Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlenen Okçuluk Dünya Kupası Olimpik Yay finalinde kadınlarda beş isim olimpiyat biletini aldı.
Asta ultima o lucrăm pentru spectatori.
Romanya, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Yunanistan temsilcileri Tokyo iki bin yirmiye katılma hakkı elde etti.
Eight or nine, too close to call.
Lângă mână las moale.
Altın madalya Rumen Madalina Amastroia'ya giderken Silvia Zanska ikincilikte yetindi.
Over, ladies and gentlemen, we have ourselves a
Amastroia'ya zaferi sonrası bu maç bana çok fazla güven verdi.
Indeed, thank you so much. I'm even happier than I was before when I qualified.
Şimdi Tokyo için daha çok hazırım şeklinde konuştu.
I didn't think it I could be happier. <laughs>
Bronz madalya mücadelesini Maria Haraçkova yedi üçlük skorla kazandı.
ten, dix. And we have ourselves a winner indeed, a shooting on
Erkeklerde ise Finlandiya, Macaristan, İsrail, Moldova, Polonya, Rusya ve Ukrayna Tokyo'ya okçu gönderecek.
ten, dix.
Şampiyonluk maçında Rus Gasan Bazarhapov, Moldovalı Dan Olaru'yu altı iki yenerek ipi göğüsledi.
Oh yeah, it is here, a ten to win, and he drills it.
Bronz madalya mücadelesinde Finlandiyalı Antti Wikström, Ukraynalı Oleksiy Humbin'i altı dört mağlup etti.
Well, there it is, the ten he
And